Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün olumsuz insanlardan uzak durmanızı, size zarar veren insanlardan uzak durmanız için olan bir işlem hazırlıyorum. Bu işlem sizi her olumsuzluktan uzaklaştırır ve haklarınızın oluşmasını sağlar. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini fark edeceksinizdir. Arkadaşlar Erkiment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erkiment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim ben Erkiment Hoca. Bugün sizlere boşanmış kişilerin bir araya gelmesi için olan işlemi anlatacağım. Şimdi bu hazırladığımız kağıdın üzerine çiftlerin adlarını nasıl yazıyoruz? Çizgi koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismi. Aynı şekilde karşı tarafında isim, doğum tarihi, anne ismi. Bu kağıdı ekran görüntüsünü alıp, bilgisayardan çıktısını alıp, dediğim yazıları yazıp, evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde güzel sonuçları Allah'ın izniyle alırız. Arkadaşlar Erçment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızlarla bakımı yapıyoruz. Siz de bu bakımı yaptırmak isterseniz bana Erçment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Bekliyorum. Tek sizden istediğimiz bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Erçment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment hocam mesajım kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.